Evet sevgili seyircilerim, e, otobiyografinin devamında biraz geçen e, bölümde biraz yoğun duygu yaşadım da, yani hakikaten sanki oraya da ben de gidebildim oraya. Annem o kadar güzel aktarmıştı ki, ama e, söz konusu buydu. Neden ailemden size bahsediyorum? Gerçi orada anlattım da ama yine bir kere de anlatmakta fayda var. E, aile biliyorsunuz e, içtimanın, topluluğun çekirdeğiydi. Yani bir insanın karakterinin oluşmasında çok çok önemli e, rol oynar. Ve bazı karakterler vardı ki her şeyi anlatmak zorunda değil ama zaten onun aile yaşam tarzına baktığında belki sen kendin de bir şeyler çıkarabilirsin. Ama başta dediğim gibi de çok tecrübedir bu, e, özellikle gençler için veya yeni evlenenler için. E, zaten ailenin ehemmiyetinden burada bahsetmek istemiyorum da hepiniz biliyorsunuz. Ama dediğim gibi e, bir miras olarak ya bir aile e, çocuğuna ne verebilir ki bunu uzun e, vadede sürekli o bankadan kredini çekip de e, iç dünyasına yardımcı olsun diye e, onlara göre ben aileye çok önem veriyorum. E, babamdan bahsettim. E, babamın e, post bıyıklı olduğundan size bahsettim. Cem'e giderdi, beni götürürdü. E, bir gün babama söyledim ki, baba e, senin bıyıkların niye bu kadar çoktu e, şeyde? Dedi ki oğlum rahatsız olmuyor musun dedim yani. Dedi oğlum bir gün bana diyor, abilerim de duyuyor yani. Bir gün diyor sabah sabah işe gidiyoruz. Bir yapışkan derler yani bir e, bilmiyorum burada ne diyorlar. E, o, o dönemdeki şeylerden clay yapışkan bir fabrikası var. E, şeylerden eritiyorlar ve oradan bir madde çıkıyor ki eşyaları birbirine yapıştırıyor. O gibi bir yerde çalışıyorlar. Diyor biz, ben Usta Arif, bir tane de Adaş Murtaza, Murtaza vardı. Üçümüz diyor beraber yolda gidiyoruz. Diyor e, çocuklar geldiler. Önümüzde böyle dans yapar gibi diyor başladılar bizden alay etmeye. Dediler ki o e, kartof neyle pişer? O, o biri çocuklar da dedi ki e, gören bıyığıyla. Bıyık bizde bu derler. Bu da bizde buhar anlamına da geliyor. Oraya imada bulunmuşlar yani bu budur filan filan eziyet etmişler. Sonra e, ezi, e, şey yapmışlar. E, birisi rahatsız olmuş ki niye böyle yapıyorsun? Adaş Murtuz rahatsız olmuş. Usta Arif demiş ki kardeşim zaten bu bıyık onun içindi.
Eğer taşıyamıyorsun kes gitsin. Yani hala bugünkü aklımla biraz melamilik meselesi ortaya atmış ki bunları yine e, sonra konuşacağız. E, annemden bahsettim. Çünkü e, anneler çok önemlidir. Bunları sohbet ettim. Ve annemin e, ceme, cem evine münasebetlerini, e, kendisinin e, babasının e, ağır seyit olduğundan e, bahsettim. E, bir hikaye aklıma geldi şu an. O da annem bana anlatırdı. Ben bir gün sordum ki anne baban kim filan, her çocuk merak eder. Çok enteresan bir hikaye bana anlattı. Başkalarıyla da teyit oldu bu e, konuşmalar. Yani ihtiyaç yok da ben annemi araştırmıyorum da ama başkaları da bahsedenden sonra bana e, teyit oldu. Diyor ki babam Seyit Habib. Diyor çok ağır bir seyit olmuş. Dedesi de bir köyde yaşıyorlar ve e, çok nefeslidir. Biz bunları, bu kelimeleri çok kullanırız. Ağır bir seyit, yani nefesi çok, yani şahsiyeti, karakteri çok daha kapsayıcıdır. İnsanlar daha çok inanıyor. Sadece köy değil, etraftaki köyler. Yani e, şöhreti çok e, yayılmış bir adam idi. Diyor bizim evde, enteresan konu. Ve bizim evimizde iki tane evimizin köşesinde ya bir baca var, iki tane orada yılan yaşıyor. Diyor bu e, yılanlar o odada babam kalıyor sadece. Gece tek başına dedesi, yani annemin dedesi tek başına yatıyormuş orada. Saçları uzunmuş, onları bağlarmış, e, toplarmış böyle. Diyor e, gece uyuma zamanı gelende bizi çıkarardı nenem. Diyor, biz de merak ederdik. O orada niye tek başına yatıyor? Diyor, bir gün annemle diyor kapı şeyinden baktık. Deliğinden baktık. Gördük ki ışıklar sönmüş gibi, yani söndü köy şeyleri. Diyor ama ay ışığı var. Diyor, gördük o bacadan yılanlar indi. İki tane siyah yılan. Diyor geldiler babamın yattığı bu taraftan, kafasının tarafından diyor birbirlerinin üstünden çapraz gittiler. Gittiler ayaklarının da altından çapraz gittiler. Diyor döndüler geldiler babamın göğsünde yattılar.
Diyor biz de yılan diyende korkuyoruz falan filan. Diyor ben biz bunu gözümüzle gördük. Diyor bu macera her zaman devam ediyor. Sonbahar geldi. Sonbahar geldi, diyor ki herkes tereyağı şey yapıyor yani bilmem ne yapıyorlar, tereyağı üretiyorlar, eritiyorlar falan. Diyor biz de e, zengin değildik, fakir idik yani. Babam helal kazanmaya çok çok itikatı vardı. Dikkat ederdi öyle şeylere. Diyor iki tane biz berni diyeriz. Burada şey fıçı değil de bilmem ne diyorlar böyle saksıdan oluyor ya adam böyle içine girebilir. Ona berni diyeriz, bilmem siz ne diyersiniz. Eskiden mesela kavurmaları onun içine eritip koyardılar. Ee, bilmem e, dediğim gibi tereyağını eritip oraya saklardılar e, kış günlerinde. Kavurmanı gidip oradan alırdılar. Sonra diyor bizimki de var idi iki tane. Diyor getirdik. Birini doldurduk, dolmadı. Yarısına kadar gelmedi. Diyor biri de boş kaldı. Diyor birisi akşam geldi dedemi görmeye. Dedi ki aa bu kadar diyorsunuz da diyorsunuz bu ne ya? Niye bu kadar fakirsiniz? Ya ben size biraz tereyağı vereyim diyor. Aşağıladı yani. Çok kötü konuştu diyor. Diyor dedem ha dedi ki bu kadar bilginiz var da ne işinize yarar falan filan. Sanıyor ki bilgiyle para kazanmak lazım. Diyor öyle yara vurdu gitti. Ama mesele şahsi olsa diyor dedem çok daha alınmazdı ama şeye attık yani Alevisiniz de bu kadar da şeyiniz var, iddianız var falan, o kendisinden uyduruyor falan. Dedi ki tamam. Gidenden sonra diyor dedem dedi ki getir onu da getir koy buraya, içeriye koy. Odanın dışında eşikteymiş o berneler. Dedik ne yapıyorsun dedi. Siz getirin koyun oraya. Diyor. Getirdik koyduk diyor ama bu defa hepimiz merak ediyoruz. Ne olmuş? Niye bunu yaptı? Dedi ki ondan öbürüne de dökün. Diye o berniden aktardık. Ona da ikisinin de yarısı olmadı. İkisi de mesela yüzde yirmi beş berni, ondan sonra boş. Diyor gittik. Uyku zamanı geldi. Diyor yine kapıları kapattık. Bir çıktık ama bakıyoruz. Yine diyor yılanlar indiler.
Yılanlar indiler, diyor geldiler. Babamın başının kafasının üstüne böyle çapraz geçtiler ama ayaklarına gelmediler. Diyor direkt geldiler o bernilerin etrafına. Diyor geldiler bernileri geçtiler, yine çapraz geçtiler, döndüler geldiler babamın göğsüne. Diyor şaşırdık, neden böyle oldu? Diyor sabah nenem gördüm ki bağırıyor. Aa Allah'ım ya Hak, ya Nem Sultan Sahak, nem filan. Düşmüş secdeye, toprağı öpüyor. O dedem de gülüyor. Sakince çok konuşmazdı. Sakin. Diyor biz koştuk, geldik gördük. Vay! Berniler taşmış, üstünden sanki kaynıyor gibi içinden. Üstten diyor tereyağı dökülüyor diyor. O an komşumuz geldi bir şey istemeye. Hemen adamı, aynı adam geldi. Şu diyor baktı, diyor başladı ağlamaya. Dedi beni affedin. Biz biliyoruz sizin imkanlarınızı. Evden çıkmadığınızda biliyor falan. Diyor o oldu, bu oldu. Ömür boyu hakaret etmedi kalsın diyor babamın hizmetindeydi. Diyor babam ona anlattı ki bize ok atsanız da melamet, melamet hırkasını giymişik hala bugünkü yorumla ama yola taş atma. Biz de yetmiş iki milletin yoluna taş atmayız. Mesela hangi yoldan gittiğin değil. Mesela nasıl gittiğinde. Benim babam derdi ki kendi babam Murteza abi derdi oğlum bu televizyon falan çıkmıştı. Herkes etkilenmişti de biraz uçmuştu herkes falan. Yeni çıkmıştı bin dokuz yüz yetmiş falan. Onda bize der ki bak önemli değil bir kara taşa tutunun ama tutunun. Yani felsefi olarak tabii bunu ele alabiliriz ki ne demek ama ilk aşamada yani inancın ne kadar önemli olduğunu, yani inanç ne demekti, bağlanmak ne demekti, bağlanırsın da nasıl bağlanırsın? Yani orada e, söz konusudur. Yani sonra da bize anlatırdı ki aşırılığa gitmeyin. Bağlanmakta aşırılığa gitseniz kendinizi başlarsınız yemeye. Neyse bu hikaye şimdi aklıma geldi de diyor ki e, annem diyor e, babamda çok kerametler vardı. Belki şu an sonra aklıma gelse söylerim size. E, Diyor zamanı geldi, bizi çağırdı. Dedi ki çocuklar gelin, göçmek vaktidir. Diyor mu? Keyfi yerinde de hiçbir hasta da falan da değildi yani falan. Diyor bizi topladı, dedi ki ben üç gün zamanım var. Ama çok enteresan bir iş yapmış. Demiş ben göçüp gideceğim. Ama benim yedi, sekiz, on etraftaki tüm köyler beni sevenlerdi. Kapıdan kim gelse benim cenazemi istese verin gitsin. Yani biz zaten buradayız da cenazeni biz kendimiz alacağız yani. Yani sorun değil dedi, vasiyet etti ama diyor tüm sözlerine çok itinayla dikkat ederdik. Yani sözler öyle bizim için şey değildi. Ha dinledik de ya adam bir söz diyor falan. Diyor bu üç gün sonra vaadine e, vaat ettiğini yaptı yani. Göçtü. Diyor göçende diyor köyümüzün delleği, dellek diyorlar bize, berbere. Köyde bir tane dellek var o zaman jilet falan, yani zar zor bıçağı bileylerdiler falan. Diyor kastediyor ki iyi oldu bu dede öldü de ben bunun mezara koymadan önce bıyıklarını şarip diyorlar yani su içen yerler. Yani bazı fıkıh adamlarına göre harammış yani. Onları keseyim de adam kafir gitmesin. <laughs> Düşünsene yani e, kendi kafasına göre yani kafir ilan etmiş de bir de iyilik yapıyor bize. Diyor bana dedi ki çıkın herkes çıksın da ben bunu bakacağım, temizleyeceğim filan. Diyor babam da gül gibi tertemiz. Diyor bu yalnız kalıyor da ama bir anda görüyor ki evde babamın cenazesi olan odada bir inanılmaz bir bağırış çağırış geliyor. Bir de feryat ediyor falan. Gördük ki dellek hı, şeyle koştu dışarıya. Bayıldı, düştü, ne var ne ol falan. Adam götürmüş makası. Dedemin bıyıklarını kessin. Babam böyle saçlarını arkadan toplarmış. O sonra baygınlık geçirenden sonra su vermişler, ağlamış hala bir zaman geçenden sonra demiş ki götürdüm makazı onları kesem diyor adam. Fot etmiş yani orada. Diyor buradaki kotuz deriz biz. Diyor, buradan diyor kalktı. Nasıl diyor elime vurdu. Diyor elimden her şeyi attım kaçtım.
Yani böyle şeyler görmüşler. Şimdi bunların boş verin, e, bazı hikayelerin e, meşruiyetini tartışmazlar. Güzel şeyler var, çıkaralım içinden. E, yani birisi dinleyebilir ya bu yalan şey falan, önemli değil. O hikayelerdeki baksanız da tüm büyük akımlarda da bu hikayeler çoktu. Hikayelerden sen ne alabilirsin önemlidir. Ona göre biraz uzun oldu da bu bölümde. <laughs> Ama dediğim diyecek şey sözüm çoktu. E, bunu burada bitirelim. E, ama yine e, galiba ailem bölümüm uzayacak. Çünkü hatıralarım var benim. E, felsefi e, şuurumun gelişmesi, müzik, abilerimin beni yetiştirme yöntemlerinden size bahsedeceğim ki bakın ki e, dokuz kişi bir kişiye nasıl e, dikkat etmişler ve bunlardan size diğer videoda bahsedeceğim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle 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 bir şey basacaksınız, gidecek. Teşekkür ederim.